Bu yıkılan kaçıncı köprü mimarbaşı? Daha ne kadar tutacağız orduyu burada?
Hünkârım bağışlayın. Ne deseniz haklısınız. Lakin nehrin zemini bataklık. Maalesef yapılan köprüler suyun hızına dayanamıyor.
Madem öyle neden suyun hızına dayanacak bir köprü inşa etmiyorsunuz?
Bu hayli vakit alır beyim.
Ne kadar sürer?
Her şey yolunda gitse bile bir ayı geçer hünkârım.
O kadar vaktimiz yok hünkârım. Yağmurlar tekrar başlamadan geçmemiz lazım o nehri.
Sen ne dersin matrakçı? Bu işler senden sorulur.
Prut. Yaman bir nehir hünkârım, baş etmek güç. Fakat en az Prut kadar yaman bir subaşı var. Acem seferinde hayli faydasını görmüştük. Belki o bir çare bulur.
İyi akıl ettin Nasuh Efendi. Hünkârım, kısa sürede üç adet kadırga inşa etmişti. Onun sayesinde geçmiştik Van Deryası'nı. Merhum İbrahim Paşa kendisinin haseki tayin edilmesini buyurmuştu. Arzu ederseniz bu vazifeyi kendisine verelim.
Kimmiş bu haseki? Köprü yapabilir mi?
Kolay gelsin.
Paşa Hazretleri.
Ne yapıyorsun sen burada? Ne bunlar böyle?
Malum bir türlü köprü yapılamadı. Ben de üzerinde çalışıyordum. Kabul ederse Mimarbaşı Hazretlerine takdim edecektim.
İsabet olmuş. Biz de köprüyle alakalı konuşmaya geldik seninle. Van Deryası'nda yaptıkların hala aklımızda. Bir çare bul da geçelim şu nehrin öte yanına.
Çare belli paşam. Bir hafta on güne geçeriz. Arzu ederseniz izah edeyim. Nehrin yatağı çamur olduğu için...
Dur hele dur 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 dur. Bize değil, derdini hünkârımıza anlatırsın.
Hünkârımıza mı?
Övgüyle bahsettik senden. Aman diyeyim bizi mahcup etme. Hadi gel.
Malkoçoğlu, sen buraları avucunun içi kadar iyi bilirsin. Daha münasip bir geçit yok mu?
Birkaç yer daha var hünkârım. Ancak günlerdir yağan yağmur her yeri bataklığa çevirdi. Aynı vaziyetle karşılaşabiliriz.
Hünkârım, size bahsettiğimiz Haseki.
Hünkârım,
Kendisi köprüyle alakalı çalışıyormuş zaten. Bir haftaya yaparım diyor.
on on beş gün civarı. Zira çalışma ve hava şartlarını da hesap etmek lazım. Bağışlayın hünkârım.
Mimarbaşı bir aydan evvel yapılması mümkün değil dedi. Sen neye güvenerek böyle konuşuyorsun?
Hünkârım, ben müsaade buyurursanız şeklen izah edeyim. Şimdi hünkârım, bu bizim nehrimiz olsun. E, malumunuz kıyılarda zemin bataklık ve suda taşkın vaziyette. E, o sebepten köprüyü taşıyacak olan halatlar iki uçta sağlam kazıklara bağlanmalı. Şimdi bu kazıkları da uçları sert zemine gelinceye dek çakmak lazım. İpleri de bağladıktan sonra akabinde köprüyü taşıyacak olan salları iplerle birbirine daha sıkı sıkıya kenetleyebiliriz.
Bu sayede üzerinden Kaf Dağı'nı geçirseniz bile bir nebze sallanmaz. Karşıya selametle geçeriz.
Suyun hızını unuttunuz Haseki. Su oldukça hızlı.
Haklısınız Mimarbaşı Hazretleri. İşte bu yüzden de suyun hızını düşürmeliyiz hünkârım. Eğer nehir yatağını genişletirsek suyun hızını düşürebiliriz. Ve rahatlıkla karşı kıyıya geçebiliriz hünkârım.
Adın ne senin?
Sinan. Kayseri Ağırnaslı Sinan.
Sana on gün mühlet Sinan. Eğer iddia ettiğin gibi köprüyü tamamlayıp ordunun karşı kıyıya intikalini sağlarsan o vakit gönlünden ne geçerse dile benden. Aksi halde alırım kelleni Ağırnaslı Sinan.
Hünkârım, nihayet köprü tamamlandı. Bugün onuncu gün. Karşıya geçmek için emirlerinizi bekliyoruz.
Haseki Sinan nerede? Tetkikleri yaptınız mı? Ordunun intikalinde çökmez inşallah.
İcap eden tatbikler yapıldı hünkârım. Şu bastığımız toprak kadar sağlamdır evelallah.
Âlâ.
Sözünün eriymişsin. Yüksek gayretin takdire şayan. Gönlünden ne geçerse dile benden.
Sizin gibi bir cihan sultanı beni takdir etmiş. Gayrı ne isterim hünkârım?
Mükafatını alacaksın elbet. Lütfi Paşa, mevzuyla bizzat alakadar olun.
Emredersiniz hünkârım.
Malkoçoğlu, Hüsrev Paşa hazırlığınızı yapın. Karşıya geçiyoruz.
Emru ferman yüce padişahımızındır.
Paşa Hazretleri.
Söyle reis.
Haberler kötü paşam. Haçlı donanması Preveze limanına hareket etmiş.
Nihayet arz endam ettiler. Başlarında kim var?
Andrea Doria.
Bak işte bu güzel haber. En azından düşmanın huyunu suyunu biliyoruz. Derhal hazırlığını yap Turgut Reis. yirmi parça kadırgayla önden keşfe çık. Biz de arkadan geliyoruz. Hünkârımıza da vaziyeti bildirin.
Emredersiniz.
Ali Cengiz'den Kırım Hanı sahip Girayhan Alişan Hazretleri.
Hoş geldin Sahip Giray. Rahmetli validemin memleketinde vaziyet ne haldedir?
Hoş bulduk hünkârım. Saye-i devletinizde her şey yolundadır.
Petru Rareş denen haini bulabildiniz mi?
Hünkârım, Asi Voyvoda Erdel'e kaçtı. İslam askerleri gelmeden çok önce ayrıldığından kuvvetlerimiz Rareş'i yakalayamadılar.
Bu Rareş denen gafil, gazabı şahanemden kaçamayacağını bilmeli.
Tatar kuvvetleri Erdel civarında dolaşmakta. Kafasını çıkardığı anda elimize geçer. Korkudan saklandığı delikten başını çıkaramayacaktır.
Rareş'e destek veren boyarlar ne vaziyette?
Yaş kenti yakılarak Voyvoda destekçileri cezalandırıldı.
Berhudar olasın. Şarlken ve Papa ile Akdeniz'de mücadele ederken aklımız buralarda kalmamalı. Bu toprakların emniyeti senin elinde. Tatarlar yapacakları akınlarla düşmanlarımıza aman vermesinler.
Sultanım Hazretlerinin gözü arkada kalmasın. Tatarlar devleti aliyeye ve dini mübini İslam'a atalarım gibi en iyi şekilde hizmete devam edeceklerdir.
Rareş'in kardeşi Stefan'a haber yollandı hünkârım. Bir an evvel gelip mübarek ayaklarınıza yüz sürecek.
Âlâ. Sen ne dersin Sahip Giray? Bu Stefan kardeşi gibi sonradan ihanet etmesin.
İhtimal vermem hünkârım. Vakıa buna cüret edenlerin akıbetleri ortada.
Yalnız hünkârım, Hızır Hayrettin Paşa'dan gelen haberler hayırlı değil. Haçlı donanması Preveze limanını işgal etmiş.
Paşa Hazretleri, içiniz rahat olsun. Hızır Hayrettin Paşa çoktan intikal etmiştir. Yakında hayırlı haberlerini alacağız inşallah.
Allah Hızır Hayrettin Paşa'nın yardımcısı olsun Lütfü Paşa. Zira mağlubiyeti de zaferi de büyük olacaktır.
Hünkârım.
Gel Malkoçoğlu.
Hünkârım, delilerle birlikte keşfe çıktım. Lakin yolda önümü bir papaz kesti. Söylediğine göre bazı kendini bilmez askerimiz halkın malına ve canına kastetmişler.
Kimmiş bunlar, tespit edildi mi?
Derhal papazın söylediği yere gittik hünkârım. Maalesef ki şikayetinde haklı. Bir cebeci köylünün buzağısını almış. Bir sipahi de zorla köylünün arpasına el koymuş. İkisini de derdest edip getirdim.
Reaya bize yüce Allah'ın emanetidir. Defalarca halka zulmedilmemesi, sahibinin müsaadesi olmadan mallarının alınmaması için ferman çıkardık. Tellallar günlerce ordugahta duyurdu. Derhal bu ikisinin de kellesini alın. Alın ki herkese ibret olsun.
Emredersiniz.
Reayanın malını ve canına kastetmek, malları sahiplerinden izinsiz alıkoymak suçlarından kellelerinin alınması suretiyle infazlarına karar verilmiştir.
Şehzadem iyi misiniz? Merak etme paşa, iyiyim ben. Hala dik durun. Zinhar gözünüzü ayırmayın.
Hünkârım, payitahttan ulak geldi. Hürrem Sultanımız göndermişler bu mektubu.
Şehzadem, iyi misiniz?
Yalnız bırak beni.
Ben de sizin yaşınızdayken kan görmeye tahammül edemezdim. Ancak zaman geçince her şeye alışıyor insan.
Yardım et bana Rüstem Paşa. Hünkâr babama layık bir şehzade olmak istiyorum.
Siz zaten öylesiniz şehzadem. Lakin içiniz rahat olsun. Bundan sonra atacağınız her adımda yanınızda olacağım. Hadi yüzünüzü yıkayın.
Stefan Lakusta. Yaş şehri Boğdanların ihanetinin bedeli olarak yakıldı. Eğer akılları başlarına gelmezse bir dahaki sefere Suçava ve diğer şehirlerinde akıbeti aynı olacaktır. Suçava Sarayı'nın mahzeninde ele geçirilen altın ve mücevherat Osmanlı hazinesine aktarıldı. Kardeşin Rareş Erdel'e kaçmış. Lakin her daim takibimiz altında olacaktır. Bize ihanet edenler cezasını çekerken kulluğunu sunanlar da bu yüce dergahımızdan mükafatını alır elbet. Stefan, bu sebeple seni Boğdan Voyvodası tayin ediyorum.
Stefan kulunuzu bahtiyar ettiniz sultanım. Boğdan yüce hünkârın emrindedir. Her ne emrederseniz yerine getirilecektir.
Paşalarım anlaşmayı hazırladılar. Voyvoda olarak tasdik edeceksin. Lütfi Paşa.
Voyvoda'nın emrine beş yüz yeniçeri verilerek emniyeti sağlanacaktır. Boğdan Voyvodası iki senede bir İstanbul'a gelerek haracını ödeyip kulluğunu gösterecektir. Asi Voyvoda'nın yaktığı Kili Kalesi tamir, Ak Kirman ise tahkim edilecektir.
Boğdanlıların Güney Besarabya dedikleri Bucak toprakları Bender Kalesi ile beraber Devleti Aliye'ye ilhak edilmiştir. Bucak hudutlarında Boğdanlılar tahkimat yapmayacaklardır.
Boyarlara anlaşmayı voyvoda olarak tasdik ettiğini ve Sultan Süleyman Han'ın Boğdanlıları affettiğini söyleyeceksin.
Paşam, emriniz üzerine hemen haber getirdim. Bu mektuplar hünkârımıza geldi. İstanbul Muhafızı Mustafa Paşa devlet işleriyle alakalı malumat göndermiş.
Diğeri?
Şehzade Mustafa Hazretleri'nin ulağı getirdi paşam. Ancak mevzuyla alakalı malumat vermedi.
Sen bunu götür, bu kalsın.
Hakanlara hakanı, hükümdarlara taç giydiren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, alemin merkezi, saadetli padişahımız. Başta İspanya, Venedik, Ceneviz, Papalık, Floransa ve Malta donanmaları olmak üzere Kral Şarlken'in toplayıp Andrea Doria'nın emrine verdiği donanma büyüklüğünde bir donanmayı ben hayatımda görüp işitmediğim gibi tarih kitaplarında da okumadım. Düşmanın tahminen üç yüz harp teknesi olup yüz kırkı kalyon denilen büyük gemilerdi. Donanmaya kürek çeken binlerce forsadan başka elli beş bin asker bindirilmişti. Benim yekunde yüz kırk kadırgam ve kayetim vardı. Forsalar dışında yirmi bin levendim ve topçum vardı. Bu surette iki tarafın insan sayısı forsalarla beraber yüz yirmi bin kişiyi buluyordu ki bu kadar insanın derya yüzünde karşı karşıya gelmesi ne görüldü ne işitildi. Hünkârım, reislerimi baştardama çağırdım. Hepsiyle müşavere ettim. Turgut gibi en cüretkarları, Salih gibi en zekileri bile Haçlılar gidinceye kadar körfezden çıkılmaması reyinde bulundular. Bu fikri kabul etmedim. Gerçi düşman bizden sayıca üstündü. Ancak bu üstünlük benim için bir felaket değil, Allah'ın bir lütfuydu. Beni asıl endişelendiren rüzgardı. Eğer rüzgar kesilmezse düşman kalyonları bize karşı hareket üstünlüğü kazanacaktı. Hasan! Hasan!
Emredin paşam.
Bulabildiğiniz bütün kağıtlara yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'den ayetler yazın. Ardından hepsini dualarla geminin iki tarafından deryaya atın. Durma oğlum! Bütün kadırgalara haber yollansın. Rüzgarın durması için Yüce Rabbime dua edeceğiz.
Barbaros adesso è finito.
Şimdi işi bitti Barbaros'un. O koydan hiç çıkmayacaktı.
Non doveva mai uscire da quella baia. Non è così.
Yüzen kalelerimizle ezip geçeceğiz onu.
Tanrı'nın izniyle Barbaros ve donanması bugün denizin dibini boylayacak.
Allah'ım, bugüne kadar göstermiş olduğun lütuf, merhamet ve inayetini bugün de bize nasip eyle ya Rabbim. Kafir bozguna uğratmayı bize nasip et.
Kaptan, kaptan! Rüzgar kesildi.
Reislerim, Leventlerim, şükürler olsun Yüce Rabbim sesimizi duydu. Dualarımızı kabul etti. Asılın kürekleri yiğitlerim. Geçin topların başına. Geçin ki bu kafir Haçlı donanması Yüce İslam ordusunun kahredici kudretinin hışmına uğrasın. Havanın dönmesiyle düşman kalyonları bir anda açık hedef oldu. Bu bize hareket üstünlüğü sağladı. Ben donanmamın bütün filolarına, hatta her kadırgaya hakimdim. Andrea Doria ise değil filolara, kanatlara bile hakim değildi. Diğer üstün tarafımız ise toplarımızdı. Top menzillerimiz düşmanınkinden uzundu. Donanmamı öyle bir mesafede tuttum ki düşman gülleleri bizim kadırgaların birkaç arşın ötesinde denize düşüyor, kafir kaptanları hiddetlerinden kuduruyor fakat hiçbir şey yapamıyorlardı. Öyle bir an geldi ki Doria gülünç duruma düştüğünü anladı ve kaçmaya başladı.
Ancak iş işten geçmişti. Kafir donanmasının çoktan belini kırmıştık. Zira daha hızlı ve yollu seyreden kadırgalarımız kolayca menzile girip çıkabiliyor, kafir teknelerini istediği cihetten dövebiliyordu. Turgut Reis'e son darbeyi vurması için emir verdim. Kafirlerin ardına düşüp çevirdi. Düşman iki ateş arasında kalınca Doria rica etmeye mecbur kaldı.
Muharebe öğlenden akşam vaktine kadar sürdü. Doria bütün gemilerinin fener söndürmesini buyurdu. Bu emir bir donanma için hem şerefsizlik hem uğursuzluktu. Ancak karanlıktan faydalanan Doria donanmasının yarısını elimizden kurtarıp kaçtı. Allah'ın izniyle Preveze'de büyük zafer kazandık hünkârım. Cihan'ın sizin yüce iradeniz karşısında bir kez daha dize geldiğini müjdelemekten şeref duyarım. Hakir kulunuz Hızır Hayrettin.
Hasan Reis, getirdiğim bu müjdeyle beni ziyadesiyle memnun ettin. Gönlünden ne geçerse dile benden.
Babam Hızır Hayrettin Paşa'nın birbirinden kudretli reisleriyle kazandığı bu zaferin müjdesini vermek benim için en büyük hediyedir hünkârım.
Paşalarım, beylerim, Allah'ın izni, sizlerin de gayretleriyle üç cephede sürdürdüğümüz savaşımızı zaferle nihayete erdirdik. Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar Allah'ın adını yayacağız. Gurura ve kibire kapılmadan İslam ordusunun şerefli sancağını daha da yükseklere taşıyacağız inşallah.